Başka mağduriyet yaşamış bir kadına gidiyoruz. Neslihan Atagül eşiyle alakalı, evliliğiyle alakalı gerçekten müşkül durumda. Müşkül kadınlara bu kadar zaafı olan eşi bu durumu bakalım nasıl toparlayacak?
Evet.
Buyurun.
Eşi Kadir Doğulu'nun ihanetini görmezden gelen Neslihan çakradı dansı yapıp yalnız başına tatile çıktı. Tatil pozlarını paylaşan Neslihan kafayı Kadir'e taktı. Güzel oyuncu o fotoğrafına eşini etiketledi. Ayrılık yok diyen Neslihan ne yapmaya çalışıyor?
Süründürmeli ve çekişmeli bir <laughs> evlilik devam edecek.
Doğru söylüyorsun. Çekişmeli evlilik.
Çekişmeli evlilik.
Ayrılığın fitilini mi ateşleyecek?
Neslihan çıksa karşısına dese ki Kadir'in, Kadir ben mi tarikat mı?
Kesinlikle tarikat ben.
İhanete sünger çekerek Kadir Doğulu'ya bir şans daha mı verecek?
Neslihan'ın belli şeyleri hazmedemediği çok açık.
Kadir Doğulu'nun ifşa olan ihanet zinciri, müşkül kadınlar skandalı olarak magazin tarihine adını altın harflerle yazdırdı. İhanet zincirinin ardından ünlü çiftin rahatlığı adeta Pandora'nın kutusunu açtı. Çift hakkında daha önce de gündeme gelen açık ilişki, kıyılan dini nikahlarla çok eşlilik ve sapkın tarikat iddiaları yüksek sesle konuşulur oldu. Herkes ayrılacaklarını beklerken onlar açık ilişki iddiaların doğrularcasına yollarına hiçbir şey olmamış gibi devam etti.
Önüne herhangi bir duygu çalkantısı koymuyoruz birbirimizle konuşurken. Akli bir melakeyle de konuşmuyoruz. Burayı kontrol ediyorum sürekli, o da burayı kontrol ediyor. Seviyorum, eminim, güveniyorum.
Meraklı sorulara tepki göstermeleri ise akıllara durgunluk verdi.
Şu an gerçekten bunu mu merak ediyorsun mesela? Bu gördüğüne neden inanmıyorsun da bunu merak ediyorsun mesela? En korktuğunuz anları düşünün. Kimseyle paylaşamıyorsunuz. Yeri geliyor anneniz bile, sizi doğuran bile sizi anlayamıyor. Benim öyle, yeri geliyor beni anlamıyor. Ve ben sürekli kendimi anlatmaya çalışıyorum.
İyi görünmeye çalışsa da içinde fırtınalar estiği tahmin edilen güzel oyuncunun çiftesi pek oldu.
Neslihan Hanım hoş geldiniz. Çok şıksınız bu arada.
Hoş bulduk. Merhaba. Teşekkür ederim. Fotoğraf çeksin.
Pardon, kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Katıldığı davette kıyafeti ve dansıyla ortalığı kasıp kavurdu. Muhabirlerin sorularını cevaplayan güzel oyuncu ayrılık yok dedi.
Yani ben ne söylersem söyleyeyim, herkes kendine göre algılıyor ve herkes kendine göre yorumluyor.
Ben zaten bunu söylemiştim. Tekrar söyleyeyim. Bu yazılanlar, çizilenler, bunların hepsi gerçek dışı şeyler. Biz gayet memnunuz. Bizim keyfimiz yerinde, neşemiz yerinde. Sizler de iyi olun. Bunu isteriz biz.
Bizler deyiz o zaman.
Teşekkür ederiz.
Ayrılık yok diyen Neslihan aynı hafta yalnız başına gece gezmesine, oyuncuların akın ettiği davete ve hemen ardından yalnız başına tatile çıktı. Kadirsiz hayatın provalarına başladı. Hint Okyanusu'ndaki ünlü tatil yerlerinden Seyşeller Adası'nda tatile gittiği öğrenilen Neslihan'a avukatının eşlik ettiği iddia edildi. Neslihan'ın tatil pozları gündeme bomba gibi düştü. Kendi gözünden tatil fotoğraflarını paylaşan Neslihan'ın havuz başında verdiği bir poz dikkatlerden kaçmadı. Tatilde bile Kadir'i kafasına taktı. Güzel oyuncunun gözleri kapalı bir şekilde duvara yaslandığı fotoğrafta başının hemen üzerine eşi Kadir Doğulu diye etiketlediği görüldü. Neslihan'ın mesajı neydi? Güzel oyuncu etiket göndermesiyle ne demek istedi? Seni düşünüyorum mu? Başımın üstünde yerin var mı? Yoksa kafayı sana taktım mı?
Şimdi burada Safiş'e dönmek istiyoruz. Neler yaşadıklarını az çok biliyorsundur belki magazinden. Eşin olmadan gece eğlenceye gitti Kadir ve bir kadınla falan yakınlaştı.
Yakalandı mı?
Yakalandı.
Yakalandı.
Şimdi ne diyeyim yani acaba <laughs> öyle bir zor soru ki.
Şöyle söyleyeyim.
Kolay da aslında.
Allah korusun Faik Bey'i sen böyle bir durumda yakalasaydın ne yapardın sen?
Ay şimdi kulağına gelip de bir şey söylüyormuş gibi başka hani <clears throat> dizilerde oynadığı için. Abi diyelim ki
Yok, birden fazla kadınla çok ağız ağza böyle samimi.
O fotoğrafı verelim.
Evet.
ama şimdi onu ben bir görmem lazım <laughs> tamam mı?
Ona göre mi belirleyeceğim?
Ama sana bir şey söyleyeyim. Yapacak insan toplum içinde yapmaz. Gider gizli bir şekilde yapar. Bak eğer ki bu ünlü bir oyuncu çünkü. Ünlü bir oyuncu olduğu için bir korkar. Gazetecisi var, bilmem nesi var. Bu işte ulu orta yapmaz.
Bak.
Şu.
Bakayım.
Bak bu elini böyle böyle saçını kavruyor böyle kendine doğru.
Böyle belini kavruyor.
Bak ağız ağza.
Yani ağız ağzalar. Bu bir iki kişi de yani bir iki kişi bir de.
Evet.
Yani bir kere olan bir şey değil.
Şu görüntü sana yeter mi? Bak.
Bak. <clears throat>
Kulağına bir şey söylüyor. Bak orada.
Çok kulak da değil gibi bir bakarsan.
Ve kulağına bir şey söylüyor.
Bak. Bak.
Yanaşmış, gürültü varsa orada.
Peki
<laughs> Çok gürültü varsa.
evli bir erkeğin eşi evde oturup beklerken dışarıda başka bir kadınlara bu kadar yakın temasta durmasına nasıl bakarsın?
Çok kızarım.
Heh.
Çok kızarsın, değil mi?
Çok kızarım.
Yani.
Peki sonra ne oldu biliyor musun Safiş?
Tabii ki çok kızarım.
Ver mavi elbiseyi, kız çığırından çıktı, kendi karısı.
Ne oldu? Çok kızarım.
Önce kocamdır yapmaz dedi.
Önce kocam yapmaz dedi, sonra kız tek başına eğlencelere gitti. Böyle böyle danslar verdi, etti.
Bak.
Bak bakalım bu dans.
Allah.
Böyle.
<laughs> Misilleme. <laughs>
Bunu doğru mu buluyorsun?
Yani neyi kaybettiğini gör.
Bir gör dedi.
Ha.
Ama hala evliler.
Evli, acaba bunu evinde mi yaptı?
Ay
Hayır.
Hayır, burası bir çok önemli bir gece.
burası
Gece.
Oyuncuların gecesi.
dergi çeken bir şey, çok önemli dizileri çeken bir yapım şirketinin gecesi.
İyi bir yapım şirketinin gecesi.
Gecesi. Kocası yok mu?
Yok.
Yok.
Ha.
<laughs>
Bu bir sinyal.
<laughs> Söyle ne sinyali?
Neyin sinyali? Ne sinyali?
Yani sen hatunlarla böyle iç içe, kulak kulağa, ağız ağza konuşursan ben de böyle rahat bir hareket ederim, şey yaparım mı?
Misilleme işte değil mi?
Misilleme demişti.
Hadi reklama gidiyoruz ya. Dönüşte senin güzel şarkıların bitti. Biz bunu çünkü aklımız ermeyecek.
Evet.
Ay.
Ama yani yine de mutlular. Aman mutlu olsunlar. Ne bileyim ben. Bir şey demek istemiyorum.
Ay yerim seni, reklama gidiyoruz, reklama.
<laughs> Vallahi. Hadi şarkımı.
Ayaklarına sağlık. İyi ki geldin.
Ah canım benim, çok teşekkür ederim. Çok güzel ağırladınız beni. Hiç sıkıştırmadınız beni. <laughs> Güzel güzel sorular. Hep sevdiğim insanlarsınız. Ben burada kendim gerçekten çok rahat hissediyorum. Hem görüntü, ışık, her şey çok güzel.
Sen çok güzelsin.
Ay sağ olun ondan.
Sen güzelsin. O senin güzelliğin.
Bayramda Seferihisar'dayız birinci gün. İkinci gün Bodrum'dayız.
Bodrum'dayız.
Bülent Kaya'ya.
Bodrum'da Bülent Kaya'nın otelindeyiz.
Otelindeyiz.
Bekliyorum sizleri. Çok güzel.
Şimdiden herkese iyi bayramlar diliyoruz.
İyi bayramlar diliyoruz.
Muhteşem bir şarkıyla.
Öpüyoruz. Evet, buradan tekrar oğluma, kızıma sevgilerimi iletiyorum. Evet, teşekkürler. Ümran'ın da çok size sevgileri
Aleyküm
Biz de onu çok
var.
selam. Biz
öpüyoruz.
Özellikle
Aleykümselam.
sana öpüyoruz.
teşekkür ediyor.
Ankara güzelse buyursunlar.
Tamam. Sebebi sensin. İstanbul güzelse sebebi sensin.
İstanbul güzelse.
Sebebi benim.